Ne sorayım? Adam telefon faturasını yatırmış, sonunda ne olmuş?
<laughs> Telefon faturası olmuş.
Aa, uykusuz kalmış. Sok kafana. <laughs>
Komik mi? <laughs>
Altın.
Tamam.
<laughs> Saçı da oldu.
Tamam.
Saçı da.
Kediler üniversiteye gitse hangi bölüme girerler?
Kedi.
Hayır. <laughs>
Ne?
Psikolojiye.
<laughs>
<laughs> Gözünü bak. <laughs> Çok güzel oldu.
Dur gözümden alıyorum. <laughs> Nasıl? Bence iyi.
Kendini görmen lazım şu anda.
Göreyim mi? <laughs>
Evet, başka? Kolay sor be.
Bir kukla bir kuklaya ne demiş?
Gel birlikte <laughs> gezelim demiş.
Hayır.
Ne?
Bizi ele geçirdiler demiş.
<laughs>
<laughs> Hayır sokmuyorsun. Ama bak hile yapıyor, sokma.
Soktum vallahi soktum.
Ha.
Baksana ya.
Hayır söyle.
Hayır.
Söyle bir daha oluştur şurada. Ha. Hayır söyle.
Hayır. Masaya hangi örtü serilmez?
Ne?
Masaya hangi örtü serilmez?
Aa, masaya hangi örtü serilmez?
Evet.
Dur. Ne?
Bitki örtüsü. <laughs>
Ha. Bitki örtüsü diye bir şey mi var?
Evet. Hangi... <laughs> Yutuyor musun? Yiyor musun? <laughs>
Baba ben yapılmaz mı?
Canlılar kaça ayrılır?
Ha?
Canlılar kaça ayrılır?
Canlar.
Canlılar kaça ayrılır?
Ha.
Ateş, oha! Ateş, ateş! Ateş, ne yapıyorsun? Oha. <laughs> Gel, gel. Gel gitme.
Gözüküyor.
Aa, sıra sende.
Ay, onu yuttum yanlışlıkla. İngilizce'deki en yaşlı sayı nedir?
Dok sayısı. Başka neymiş?
Ha?
Neymiş?
9 çünkü nine diye. Ha. Hadi.
Oğlum elleme ya.
Hadi bakayım.
Oğlum saçımı yukarıdan elleme.
Hadi.
Tamam tamam. Tamam lan.
<laughs> Ya ben senin hep soruların ıslanıyor ya. <laughs> Dur şurayı yine bir daha yap.
Süt dökmüş kedinin morali niye bozuktur? Sütü yerden yalamak zorunda kaldığı için.
Ya baba ben söyleyecektim.
Son gülen nasıl güler?
Ben telefon faturasını yatırmış, sonunda ne olmuş?
<laughs> Telefon faturası olmuş.
Aa,
Ne olmuş?
telefon uykusuz kalmış. Sok kafana. <laughs>
Komik mi? <laughs>
Alsın.
Tamam.
<laughs> Saçı da oldu.
Tamam.
Saçı.
<laughs> Yutuyor musun? Yiyor musun? <laughs>
Baba ben şu anda bıcık oldum.
Bir şey seni yapacağım. Al, sıra sende.
Gözüm.
Yaklaş lan.
<coughs> Beyaz sakalsız deveye ne denir?
Beyaz sakalsız mı?
Ya sakal.
<laughs>
Sakal. Beyaz sakalsız dedeye ne denir?
Beyaz sakalsız dedeye ne denir? Senin boyun benden niye kısa denir? Ne denir? Ne denir?
Ya! Al suratlı dede.
Av suratlı.
Al suratlı.
Çok koyduk hadi. <laughs>
Hadi hadi hadi. Dur bir dakika, şurayı bir şöyle. Ha, hadi.
Abi elleme ya.
Hadi bakayım.
Abi saçımı yukarıdan elleme.
Hadi.
<laughs> Tamam tamam. Tamam lan.
Yavaş yürü.
Dur dur gel gel.
Dur dur bir dakika.
Hadi canını yapma. <laughs> Hayır.
Ben iyice canıma susadım.
<laughs>
Ben iyice canıma susadım.
Çok komik o bizim ama. <laughs> Ateş yapma ama sen bana. Tamam. Tamam yeter bu kadar hadi.
Tamam dur dur ya.
<laughs> Ateş oha. Ateş ateş. Ateş ateş oha. Gel gel. Gel gitme. Ateş oha. Ateş ateş. Ateş ateş oha. Gel gel. Gel gitme.